Aşağıda verilen bilim insanlarından hangisinin açıklamalarıyla Aristoteles'in dört element kuramının doğadaki maddeleri sınıflandırmada yeterli olmadığı anlaşılmıştır? Arkadaşlar, Aristoteles'in yapmış olduğu sınıflandırmaların yetersiz olduğunu söyleyen kişi Robert Boyle'dur. Dolayısıyla cevabımız ne olacaktır? D seçeneği olacaktır. Tekrar edecek olursak Aristoteles'in dört element kuramının doğadaki maddeleri sınıflandırmada yetersiz olmadığını, yetersiz olduğunu e, söyleyen kişi Robert Boyle ol-, olacaktır. Kroze, fırın gibi laboratuvar aletlerini geliştiren, maddeleri sınıflandıran, kostik soda ve gliserini keşfeden kişi e, arkadaşlar İranlı bilgin olan Ebu Bekir Errazi'dir. Ebu Bekir Errazi, Kron, e, Kroze pardon, Kroze, fırın gibi laboratuvar aletlerini geliştirmiş, maddeleri sınıflandırmış, kostik soda ve gliserini keşfetmiştir. Bu kişi Ebu Bekir Errazi'dir. Kimya eğitimi almış bir kişinin aşağıdaki alanlardan hangisine görev alması beklenemez? Kimya ile eğitim almış bir kişi ahşap sanayisinde, tekstil sanayisi, petrokimya sanayisi, gübre sanayisinde çalışabilir ama bilgisayar sanayisinde çalışamaz. Çünkü bilgisayar sanayisinin kimya ile ilgili herhangi bir bağlantısı zaten yoktur. Buna göre ilgi alanlarının doğru eşleştirilmesi nedir? Elementlerin özelliklerini inceler. Arkadaşlar elementlerin özelliklerini anorganik kimya inceler. Hemen buraya A'yı yazıyorum. Maddelerin farklı basınç ve sıcaklık fizikle alakalı terimlerdir. Dolayısıyla bu e, kimya alt disiplini fiziko-kimya olacaktır. O halde buraya F'yi yazıyorum. Kimyasal olayları incelerken fiziksel yöntemler diyor. Hemen e, yine fiziko-kimyayı buraya ne yapacağım? Yapıştıracağım. Moleküller içindeki bağların polarizasyonu. Polarizasyon diyor arkadaşlar. Buna da hemen anorganik kimyayı yazıyorum. O halde burada anorganik kimya bir ve dört, e, fiziko-kimya ise iki ve üç olacaktır. Yargılarından hangileri doğrudur? Analitik kimya ile ilgili. Analitik kimya arkadaşlar kimyanın bir alt disiplini midir? Evet, bir kimya alt disiplinidir. Sadece canlı organizmaları inceler demiş. Hayır, sadece canlı organizmaları inceler. Böyle bir e, durumun söz konusu değildir. Maddenin bileşenlerini ve bileşme miktarlarını ne yapıyor? İnceliyor. Yani nitel ve nicel diyoruz. Hemen bu aklımıza gelecek. Dolayısıyla analitik kimya bir ve üçü ne yapıyor burada? Karşılıyor. Analitik kimya bir e, kimya disiplinidir. Maddenin bileşenlerinin ne olduğunu ve bileşenlerin miktarlarını analitik kimya inceler. Dolayısıyla cevabımız bir ve üç olacaktır. Kimya konuları hakkında bilgi, beceri ve davranışları öğrencilere yaşlarına ve bilgi düzeylerine göre aktaran kişiye biz ne diyoruz? Kimya öğretmeni diyoruz. Dolayısıyla buradaki cevabımız ne olacaktır? E, B seçeneği olacaktır.
Aşağıda verilen maddelerden hangisi sembol ile gösterilemez? Sembol ile gösterilmesi için bunun ne olması lazım? Bir element olması gerekir. Bakır bir elementtir arkadaşlar. Sembolü de Cu'dur. Potasyum bir elementtir. Potasyumun simgesi ise K'dır. Mangan bir elementtir. Manganın simgesi M N'dir. Dolayısıyla bu da elementtir. Sembol ile gösterilir. Alüminyum arkadaşlar bir elementtir. A L ile gösterilir. Ancak eter bir element değildir. Dolayısıyla element olmayıp bileşiktir. Dolayısıyla formül ile gösterilir ama sembol ile gösterilmez. Ve cevabımız E seçeneği olacaktır. Aşağıda verilenlerden hangisi laboratuvarda uygulanan kurallardan biri değildir? Laboratuvarda çalışmaya başlamadan önce önlük giyilmelidir. Deney sırasında saçlar toplu olmalıdır. Kimyasal maddelerin tadına kesinlikle bakılmamalıdır. Deney bitiminde bütün cam malzemeler, bütün malzemeler kaldırılmalı. Çalışan, çalışılan ortam temizlenmelidir. Dolayısıyla bunların tamamı e, karşılıyor. De, e, C'ye baktığımız zaman deneyin e, aksamaması için laboratuvarda yemek yenilebilir. Hayır, böyle bir şey kesinlikle yapılmamalıdır. E, deney yapılan ortamda yani laboratuvarda kesinlikle yemek yenilmemeli, sakız çiğnenmemelidir. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olacaktır. Kimyasal maddeler üzerindeki işaretlerin amacı yukarıdakilerden hangileridir? Kimyasal maddelerin amacı arkadaşlar deneylerde kullanılacak kimyasal hakkında bilgi vermektir. E, oluşabilecek tehlikeler karşısında önlem almayı sağlar. E, çevre ve insan sağlığını koruma gibi bir amacı vardır. Dolayısıyla her üçü de e, ne olacaktır? Kimyasal maddelerin üzerindeki işaretlerin amaçları arasında olacaktır. Arkadaşlar böyle bir işaret verilmiş. Bu işaretin anlamı nedir diyor güvenlik işaretinin. Bunun anlamı kimyasal maddenin yanıcı olduğunu bize ne yapıyor? Gösteriliyor. Dolayısıyla bu madde yanıcı ve parlayıcı özelliktedir diyoruz. Yanda şekli verilen laboratuvar malzemesinin adı nedir demiş. Arkadaşlar bu malzemenin adı bürettir. Büret özellikle analitik kimyada titrasyon deneylerinde kullanılır. Büretin üzerinde arkadaşlar şöyle bir e, ne vardır? İşaretler vardır. İçerisinde ne kadar hacimde olduğunu gösteren. Alt kısmında bir musluk vardır arkadaşlar. Bu musluğu açtığımız zaman bunun içerisindeki şey toplama kabında, toplama kabında veya burada titre ettiğimiz maddenin üzerine ne yapılır? Aktarılır. Dolayısıyla bu cam malzemenin adı arkadaşlar bürettir diyoruz.